Arkadaşlar videoya geçmeden önce zaten dolandırıcının hesabını ben sıfırladım. Bunu başa koyuyorum. Hemen şu yanda Facebook grubumuz vardır. Yorumlara da linki bırakıyorum. O linke tıklayarak Facebook grubumuza, aramıza katılabilirsiniz. Şimdi şuradan ID'ye de bir bakalım. İsim falan değiştirmeye yapabiliyor. ID'si de bu şekilde. Valla yapacak bir şey yok. Adam öyle öpülmez böyle öpülür kardeşim. Sen o kadar meblağ dolandıracağım diye 4B çipinden vazgeçtin. Bir de herkese yapıyorsan bana yapamazsın. Ya herkese de yapma, bana da yapma. Adam öperim, adam inletirim, adamın ağzı dişini sökerim, adama tek atarım ha. Adam inletirim. Yıktığımızdan tıktığımız bir olur. Neyse, yorumlara sabitlediğim linke tıklayarak aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bol şans. Hadi videomuz. Selamlar bilardo sevenler. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün farklı bir şey çekiyoruz. Bütün paraları sıfırlıyoruz arkadaşlar. Niye derseniz dün biz bu hesabı akşam aldık arkadaşlar. Oğlan yok acım macım dedi. Yok ekmek arası yiyeceğim dedi. Hesabın Gmail'ini, şifresini bilmediğini söyledi. Unuttuğunu söyledi. Ben zaten eğer bu normal birisi olsaydı almak tarafından değildim. Ondan sonra da bu hesabı şifresini falan sabah değiştirdim. Ödemesini yaptık. Biz bu hesabı satacaktık. Adam şifresini değiştirmiş. Gmail bilgileri yok diye değiştirdi. Şimdi ben girip girip pes edip çıkacağım arkadaşlar. Zaten dandik bir hile indirdim. Adam böyle öpülmez böyle öpülür oğlum. 180 liranın acı olmayacaksın. Numarasını da yorumlara koyacağım. Linklere koyacağım. Facebook'ta sayfama koyacağım. Facebook sayfalarında paylaşacağım. Benim çevrem geniş oğlum. Sen yanlış insana çarptın. Beni 170 lira sen beni dolandırsan ne? Dolandırmasan ne? Ya ben buna normalde dolandırılmazdım. Profil resmini falan koyacağım. Aynı bir şekilde bir şey la. Sen beni dolandırsan ne, dolandırmasan ne? Gavrun oğlu. Böyle girip girip vallahi pes ediyorum arkadaşlar ya. Girip girip pes ediyorum ya. 3 günlük deneme açık olsa da Venedik'te pes etsem. Şimdi zaten hesaba ben de atamıyor. Şimdi Doğan abimle de bir tane küçük hesap koyacak. Arkadaşlar arasında para transferi de yapacağız arkadaşlar. Bunu böyle girip girip pes ediyorum abi. Girip girip pes ediyorum. Şimdi Doğan abim de ekleriz. Doğan abimin küçük hesaptan da buna bir para transferi yaparız. Hesaba bir de uyarı getiririm. Zaten hileyle içine girdim arkadaşlar.
Deneyeceğim. Ulan dün de ben biraz yükselttiydim lan, kupalar falan yükselttiydim. İşte Berlin yüzünü falan alayım diye ama gavurun oğlu şifreyi değiştirmiş la. Bir de bize bir de al şart al yemin giymeyi bilmiyorum, telefon kırıldı bilmem ne. Ya arkadaşlar ben normalde dolandırılmam. Bak samimi söylüyorum, dolandırılmam. Bu insan bizi başka birisi söyledi, daha sevdiğimiz insanlardan güvenilir dedi. Yani bu ne demek oluyor? Babandan başka, babayın oğlundan başka kimseye güven, hatta babayın oğluna da güvenmeyeceksin. Eğer için atıyorsa alacaksın arkadaşlar, o yüzden diyorum. Bak babayın oğlu da olsa güvenmeyeceksiniz. Yok bilmem neymiş, şuymuş, buymuş. Bu hesap çürüdü zaten de yine bir şansımız deneyek. Ben Doğan abime dedim birkaç gün dursun dedim, her an her şey olabilir dedim. Ama birkaç gün değil, sabaha karşı çalmış şerefsiz. 20 oradan 40 el pes edecek, 1B'ye gidecek. 40 el pes edip 1B'ye gidecek. Şimdi ben bunu... Oğlum dur lan, efsanevi istek aynen geri iade geliyormuş. Hiç haberim yok la. Dandik bir tane hesap alayım da iadesi de gitsin. Abi numarasını açıklamaya bırakacağım. Facebook'unu açıklamaya bırakacağım. Bu insanlardan uzak durun bak. Böyle insanlardan uzak durun abi. Neyse arkadaşlar ben hızlı bir şekilde buna devam ederim. Bir de Doğan abime 50 M, 50 M bir de ücret göndererek. Böyle vallahi pes eder çıkarık la, bari ne güzel pes edip çıkıyor. Ya biraz eğlenek diye, video olsun diye diyor da ben buna zaten hile indirdim arkadaşlar. Hileyi çektirmiyor kanal da ben buna dandik bir hile indirdim. Ne kadar hani dandik olur ya, bu hesaba zaten uyar geldi, bu para sıfırlandı gibi bir şey. Videonun sonuna doğru yetişirse koyarım. Şimdi ben kapatıyorum arkadaşlar, bu elden sonra tekrardan açarım. Neyse bu kadar pes etmemiz yeterlidir abi. Bir de Doğan abimin çip göndereyim. Tamamdır arkadaşlar, ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hemen hemen videonun kesimine koyacağım bu hesabı.
Arkadaşlar, kısa uğraşlar sonra bizi dolandıran dolandırıcının hesabını sıfırladık arkadaşlar. Yapılan işlemleri söylüyorum. 40-50 tane peset gir Jakarta yaptık hesabı uyarı gelsin diye, bir kuruşuna kadar koymayacağım hesapta. Hepsini alacağım. Sana yağmurlu havada su verme yok oğlum, ben bir şey kaybetmem lan. Şimdi arkadaşlar olayı hemen şu şekilde özetleyeyim. Bu Gmail adresi eski telefonda kaldı dedi. Ben onu kaldırmamız gerekiyor dedim. O da Gmail adresini öyle şekilde söyledi. Bir de tanıdıklar falan vardı. Bir şey demedim. Ondan sonra da bu akşam değiştirdim. Sabah da bu değiştirmiş. Yani benim 170 TL'm dolandırdı ama kendisi 4B'lik zarara uğradı. Adamı sarsarım. Ben her zamanki gibi uyanıklık yaptım. Oyundan çıkış yapmadım. Çünkü neyin ne olacağını bilmiyorum. Bu kimseye ben güvenmem, kendimden başka, çevremdeki insanlardan başka, tanıdıklarımdan başka. Ben gene ki çıkış yapmamışsın. Şu an tufana uğradı. Az önce oyuna falan girmiş, oynamış falan. Şimdi oynasın. Şimdi her piyasaya da yayacağım. Buna bir daha çip dolar işlemi yok. Bitti bu. Numarası da var arkadaşlar. Ben zaten Facebook gruplarına falan paylaşacağım. Senin yani oyunla ilgili alışverişleri kapattık kardeşim. Yani 170 TL beni batırmaz, seni de zengin etmez. Anlayacağım bu. Son kuruşuna kadar sıfırlayacağım. Orayı kuruşuna kadar sıfırlayacağım. Hatta dur, hepsini bahse koy diyeyim de çıkayım direkt. Bir dakika, şuradan çıkış yapalım. Evet, şimdi oyna diyelim. Hepsini bahse koya girek de hepsini sıfırlayalım. Evet, 1335 lirayı bahse koydum lan. Hesabını adamın öyle sıfırladım lan. Sen ne lan? Picin bir tanesi arkadaşlar. Resmini neye bir görse, picin bir tanesi, kolunda dövme, yüzünde gözlük. Ula sen ne lan? Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi hesabını sıfırladım. Şimdi bu hesaptan ben çıkış yapmıyorum. Bu işlem yaptığı zaman ben tekrardan sıfırlayacağım. Ben buna inat ettim. Benim iki tane telefonum var. Ben diğer telefonlarda yayınımı da yaparım, oyunumu da oynarım. Bu hesaba işlem yapılsın. Tekrardan aynı şekilde sıfırlayacağım. Ben bu hesabı ona kullandırmayacağım. Benim adım Hasan. Ben en iyiymiş adamım la, sen ne bahsediyorsun? Görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Şöyle bir kapanış yapak.